Merhabalar dostlar. 19 Temmuz 2024 9.30 gece kamu aydınlatma platformuna Ereğli Demir Çelik Fabrikaları Türk Anonim Şirketi'nden özel durumu açıklaması geldi arkadaşlar. Başka bir hisseye gelse bu haber belki de aylarca tavan tavan gidebilecek hisse ama arkadaşlar da Ereğli'de pek kımıldayacak bir hal kalmamış gibi gözüküyor. 17.48 civarında arkadaşlar, saat 17.48'de %2,86'da gözüküyor ki 58 lira 20 kuruştan en yüksek gördüğü değer gün içerisinde 57 lira 50 kuruşa kadar bir gevşemesi söz konusu, yaklaşık 70 kuruş. Peki ne diyor? Rezerv tespit çalışması başlatılması, haberin özeti bu. Ne diyor? Şirketimiz bağlı ortaklıklarından Erdemir Madencilik Sanayi ve Ticaret AŞ Ermaden uhdesinde bulunan ve Sivas ili sınırlarında yer alan maden sahasında altın madenine rastlanmıştır. Bakın arkadaşlar, altın madeni diye yazmış. Bu kapsamda olası rezerv miktarının ölçümlenebilmesi amacıyla Ulusal Maden Kaynak ve Rezerv Raporlama Komisyonu UMREK standardında rezerv tespit çalışmalarının başlatılmasına karar verilmiştir diyor. Konuya ilişkin gelişmeler kamuoyuna paylaşılacaktır. Arkadaşlar eğer ki rezerv miktarı beklenilenin üstündeyse, ki beklenilen şu anda burada yazmamış ama yani oldukça yüksekse arkadaşlar ciddi anlamda hisseyi zıplatabilir. Her ne kadar yan şirket olsa da ama tabi zaman neyi gösterecek hep beraber bakacağız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.